Herkese günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir balık sabahında daha birlikteyiz. Barajın üstünden sis yeni kalkıyor. Sabahın ilk ışıkları. Sazan için bir iki olta bıraktık. Akşamdan yayına attığımız oltalar vardı. Onların daha kontrolünü yapmadık. Mükemmel bir sabah. Şimdi ben kıyılarda at çekle turna kandırmaya çalışacağım. Bu arada inşallah güzel vuruşlar alırız. Her videomda söylediğim gibi küçük büyük tüm avcı dostlarıma, kardeşlerime rastgele bol şanslar. Hadi oğlum göster kendini hadi. Evet arkadaşlar, balık beş santimde yüzüyor şu an. Kenarlarda atlıyor. Atlayan turna değil, sazan. Karnını kaşıyor. Göstermeyecek kendini. Heh, aferin. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi. İyice bir şap şap yap. Aferin benim oğluma. Aferin, aferin, aferin benim oğluma. Bir karış su Mustafa, bir karış da yok. Bir karış da yok su. beş on santim su işte. Yan yan yüzüyor. Ben seni kandıracağımı biliyordum ama. Ben seni kandır... Ufak ufak Mustafa abi de. Ben kandıracağımı biliyorum yani onu. O çünkü burada yatıyor şimdi. Ha? Gidebilirsin. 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 Ait.
Ben onu kandıracağımı biliyorum Mustafa abi. Tut da salayım şunu. Ha? Evet arkadaşlar, Popper güzel iş yapıyor burada. Demin de güzel bir saldırı çaldı. Dur hayvanım dur. Dur, ağzına zarar gelecek. Dur. Dur. Dur, ağzına zarar gelecek. E ki, ki de soktu da yani ağzını da şeye. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, yayına bıraktığımız oltaların yani yayın tamamen artık elini ayağını çekmiş. Yalnız bir germe oltayı oradan boşandırdık. Karşı taraftan boşandırdık. Büyük ihtimalle bir balık var çünkü şamandırayı buraya kadar getirdi. Yani yüksek ihtimalle turna da olabilir. Varsa da çok küçük bir yayın var. Hemen suya iadesini yaparız. İkinci iğnenin orada arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde saralım.
Arkadaşlar yemler ne kadar canlı, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Balık tamamen çekmiş artık kendini. Balık tamamen çekmiş kendini. Ha, o da kurtuldu. Güzel bir balık vardı ama kurtuldu. Buna hiç turna vurmamış. Olan balığı da kaçırdık arkadaşlar. Olan balığı da kaçırdık. Aynen. Çok merak ediyorum. İğneyi mi kesti? Ah be yavrucuğum, senin ne işin var? Evet arkadaşlar, bir tane iğnemizi kestirmişiz burada. Bir tane iğnemizi kestirmişiz. O da demin kesti zaten. Heh, kurban oldum. Senin ne işin var ha? Ha, niye kaçıyorsun? Niye? Niye kaçıyorsun? Ha, kurban oldum. Niye kaçıyorsun? Ha? Ha? İnşallah ağzın zedelenmedi. Gel bakayım. Bakayım gözüne. Dur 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 dur. Dur dur gel. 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 Bakayım. Bakayım bir dakika. Tamam, hiçbir şey yok. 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 Bakayım. Ah yavrum benim ah. Dur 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 dur. Haybeye panik yapıyorsun. Haybeye panik yapıyorsun.
Haybeye panik yapıyorsun. Haybeye panik yapıyorsun. Korkma kuzum, korkma. Arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım hadi. Hadi öbür tarafa doğru. Ha. Bir tane de iğnemizi kestirmişiz bu oltada. Canı sağ olsun. O demin gelirken koptu arkadaşlar. Onu ben hissettim. Bu oltamızda bunlar vardı. Arkadaşlar attığımız diplerin birinde de balık var. Hadi. Ha kuzum. Ne işin vardı? Ha? Ne işin vardı? Ha? Korkma salacağım seni. Korkma salacağım seni. Korkma salacağım seni. Ha? Zaten balık olsan bağladığım ağacı şey yaparsın, oynatırsın. Ha? Ha? Kuzu. Korkma, korkma gel, korkma gel. Korkma gel, korkma. Senin canını nasıl acıtmadan çekeriz? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, gel. Gel, gel, gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel korkma gel. Gel. Korkma. Korkma bak korkma, yalnızız. Biz bizeyiz. Biz bizeyiz. Biz bizeyiz. Biz bizeyiz. İstediğin kadar yenecek gibi ol. Kimse görmüyor seni şu an. Tamam? Tamam mı oğlum? Kimse görmüyor. Ha benim güzel oğlum. Ha? Aa, bana niye vuruyorsun? Şş, vurma bana, vurma. İğneyi sökmeye çalışıyorum. Vurma bana. Gel, zarar verme de iğneyi sökmeye çalışıyorum. Küçük gözlüm. Aç bakayım ağzını. Parmağımı ısırma. Isırma parmağımı. Sakın ısırma. Ani hareket yok. İyi iyi, zarar da görmemişsin. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ah benim küçük gözlüm. Arkadaşlar yanımda abilerim yokken, özellikle Fatih abim yokken kesinlikle kilo fark etmeksizin balık almıyorum. Bu da bu balığın, bu güzel balığın bugünkü kısmetiymiş. Zarar vermeden çıkarmaya çalışıyorum. Ah be güzel hayvanım. He? Dur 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 dur. Elimi keseceksin, dur. Dur. Dur kuzum dur. Zarar vermemeye çalışıyorum, dur. Senin daha kocaman olman gerekiyor.
Bak, Sezen, Sezen Aksu'da açtım sana diş ameliyatı yaparken. Ha? Hadi hayvanım, hadi çık. Hadi çık hayvanım, hadi. Ellerim paramparça oldu, hadi. Hadi yavrucuğum. Hadi güzel oğlum. Aferin, tamam tamam, yok bir şey. Tamam, çıktık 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 çıktık. Oh, ellerimi çizik içinde bıraktın ha. Ha? Ellerimi çizik içinde bıraktın. Niye direniyorsun ki? Niye direniyorsun ki? Ha? Niye direniyorsun ki? Niye direniyorsun? Ben onu anlamıyorum ha? Niye direniyorsun? Evet arkadaşlar. Ee, dört beş kilo gelir herhalde. He? He? Azıcık daha seveyim, azıcık daha seveyim, azıcık daha seveyim. Hadi bakayım, yolun açık olsun. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun.